Osuruk sesi geliyor.
Ya niye öyle geliyor?
<laughs>
Geliyor ya.
Ne oluyor lan? Kim ateş ediyor?
Arkadaşlar tüp patladı tüp. Oğlum tüp patladı tüp.
Tüp patladı.
Amına koyayım sizin.
Kanka gel gel Kubi ne oldu biliyor musun? Bunlar 3 kişi tüpün başında görevi yapıyorlar.
<laughs>
De bilmiyorlar.
Kanka siz üçünüzün amının patlaması çok iyi oldu gerçekten benim
İğrenç herif. İğrenç insan.
Kanka ben çok korktum oğlum.
için. <laughs>
Patladı böyle abi. Kanka çok korktum vallahi. Tüp takıyordum suratımda patladı ama.
Bir geldim üç leş var amına koyayım, <laughs> ben de benden değil.
İnşallah.
Artık ya. Of çok zor.
Düşünsenize ben şu an katilmişim, sizi burada şakır şukur <laughs> sikiyormuşum.
Ölmeyin amına koyayım.
Buradan bitirsen gülerdim.
<laughs> Aa diyorsun.
Adam ol.
Bak.
<laughs>
<laughs>
Lan oğlum bloklamayın.
Lan ne oluyor?
Adam ol lan.
Aa,
Adam ol lan.
Ya bir sus amına. Bak Osman.
Nereye gitti lan pezevenk?
<laughs>
trene binmez.
Ne oluyor oğlum?
Ananı sikeyim, ne oluyor?
<laughs> Sol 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 sol. Sensin. Sol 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 sol. Bir şeyler patlıyor yine amına, sol sol.
<laughs> Yine kimin zarını patladı?
Sol. Lan.
Kubi.
Efendim.
Ömer'in gerçekten amı patlamış kanka, bak orada yatıyor.
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Lan ne oldu burada? Amına <laughs> Salak.
Kafayı yedi iyice, ne yapıyor bu ya?
Ne yapıyor lan o?
Ne yapıyor? Silah bulup bulup bize mi sıkıyor gelip, ne yapıyor?
Delirdi ama. <laughs> Tabletim. Aa, kaçırdı salak.
Hayır hayır yapma.
Hayır hayır yapma.
Dostum enerji dostum bekle bırak.
<laughs>
Sok katil.
Lan elindekiyle vur çatal.
Hayır. Katil Ömer'miş, rahat rahat çalışın. Bana sıktı, öldürmeye çalıştı. Mermisi bitti eşeğin kafasına bununla vurdum, öldü.
<laughs>
Vallahi kafasına şunu fırlattım, geberdi.
Gösteriyor bir de <laughs> kafasına bunu.
Bir saniye ben bir